Hepinize hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Ben Berhan. Bugün sizlerle Ramazan'ın ilk gününde Bodrum Kalesi'ndeyiz. Bodrum Kalesi'nin içini gezeceğiz. Dışarıdaki güzelliklerinden göstermeye çalışacağız. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz yer konser alanı olarak kullanılmakta. Çeşitli sanatçılar falan buraya geliyor ve işte sanatlarını icra ediyorlar. Şu anda sizlerle beraber kalenin içine girmeden önce dışını görüntülüyoruz. Ee, biraz kalenin tarihinden sizlere bilgi vereyim. bin dört yüz bin beş yüzlü yıllar civarında bu kale, yani Kanuni Sultan Süleyman tarafından alınmadan önce Rodos Şövalyeleri tarafından kullanılmaktaydı. Kanuni Sultan Süleyman burayı fethettikten sonra o tarihten beri bir Türk toprağı oldu ve Türk kalesi oldu. Ee, uzun zamandır da sualtı arkeoloji müzesi olarak kullanılmakta. Günümüzde hala öyle. Ee, şimdi sizlerle beraber kalenin içini inceleyeceğiz. Kültürel işte öğelerine bakacağız. Evet arkadaşlar, şu anda kalenin içine girdik. Girdiğimizde kale zaten böyle küçük bir tünel gibi bir şey var. Ondan sonra bizi burası karşılıyor. Arkamda zaten kalenin ne kadar geniş bir alan olduğunu görebiliyorsunuz. Surları falan. Ee, burada da size tarihi topları falan gösterelim. Hani bunlar hepsi denizin altından çıktığı için bayağı tahrip edilmiş durumda. Hani tarihini de buradan anlayabilirsiniz aslında. Etrafta oldukça fazla kültürel işte heykelcikler, heykeller, böyle karışımlı bir sürü şey var. Onları da size göstereceğiz ayrıntılı bir biçimde. Ee, yavaştan manzarasına doğru kalenin geçelim. Evet arkadaşlar, yani eserleri de biraz inceleyelim sizlerle beraber. Hani görüyorsunuz, burada değişik figüranlar var. Hani bunların daha çok hani dini nitelikte olduğunu söyleyebiliriz. Değişik e, insanlar var, kişilikler var. Hani harfler de yani doğal olarak Yunanca, Latince karışım şeyler olduğu için çok fazla anlaşılmıyor ama hani aranızda bilenler varsa belki daha iyi yorumlayabilir bunları. Şimdi e, burada şöyle bir şey de var. Hani uzun zaman burası restorasyonda kaldı yani. Her şey eski gözükmeyebilir o yüzden. Ama hani üç yıl restorasyondan sonra bu normal. Normalde buranın tarihi dediğim gibi çok eskiye dayanıyor. Hani yorumlarda falan belirtebilirsiniz yani işte abi burası çok da eski bir yer değilmiş yani <laughs> yeni yapmışlar falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar yani üç yıldır restorasyonda kaldı, o yüzden onun etkileri var. Ama kafanızı karıştırmasın bunlar. Şimdi burası denize bakıyor. Hani şöyle gösterdiğim zaman denizi görüyorsunuz. Hani buralarda yine şeyleri görmek mümkün. Topları. Yine sizin şansınızla denizde de şu anda güzel bir yelken yarışı var. Hani Bodrum'da zaten bunlar klasik. Her zaman, her zaman değil de çoğunlukla oluyor. İşte denizi görmek. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi Güzel manzarası var. Yani şöyle bir de hani iyice ortasından görün kalenin. Yani şöyle bir alanda kalenin içine doğru kapanmış biçimde duruyor. Şimdi içeriye doğru zaten seyredeceğiz. Sizler gördünüz. Evet arkadaşlar, böyle bir giriş var. İç kısımlara doğru. Hani amblemler, işte Yunanca metinler falan var. Hani buradan biraz daha yol aldığınız zaman daha da ileriye doğru içerilere görebilirsiniz. Ee, kalenin dışında ayrıca arkadaşlar hani bir on gündür video atamadım. Ee, sınav haftam vardı falan. O yüzden hani meşgul oldum. Ama hani bunu da bu videoyla telafi edebileceğimi düşünüyorum. Ee, daha sık videolar gelecek. Bunu da bilgi olarak sizlere vereyim. Yine flamaları görüyorsunuz, bayrakları. Hani buradan bir de yürürken şöyle dikkatli olmalısınız. Hani yerlerde basamaklar her ne kadar restorasyon desem de e, girintili çıkıntılı olabiliyor. Burada bir de şöyle bir ayrıntı var. Yine şansınıza. Şu ileride gördüğünüz yat Abramovich'in My Solaris'i arkadaşlar. Bunu da e, sizlere söyleyeyim. Hani dünyanın yine en büyük yatlarından bir tanesi My Solaris. Hemen kalenin karşısında demirlemiş bir vaziyette görünüyor. Buradan da yine yelkenleri görebilirsiniz. Orada yarışmaya devam ediyorlar. Buradan biz içeri girelim. Yine flamalar görünebiliyor. Hani buradan yine içeriye doğru geldik ve sütunlar var. Tavus kuşları bizleri karşıladı. Hani burada yine kaleyle beraber canlıların da ne kadar iç içe olduğunu görüyorsunuz zaten. Yani aşırı otantik güzel bir havası var. Yani ben çok beğeniyorum açıkçası buradaki o güzel havayı. Burada e, kiliseden sonra işte cami yapılmış, alındıktan sonra bir yapı var. Hani onun da içini göstermek istiyorum sizlere. Buraları zaten baya baya gördünüz. Şöyle kapıyı açıyoruz. Evet. Burada görebilirsiniz. Aslında kilise mimarisi burada kendini göstermiş ama sonradan yapılan mihrap benzeri bir yer oluşmuş.
Hemen altımızda da gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Mezar benzeri bir şey var. Ee, burada zaten insan kalıntılarını zaten görmek mümkün. Hani burada açıkçası kimin mezarı olduğunu hakkında bir fikrim yok ama hani bana sorarsanız yani buranın herhalde artık rahibi veya papazı olduğunu düşünüyorum hani. Çünkü hani genelde İslamiyet'te böyle mezarlar ben görmedim camide falan. Muhtemelen eski zamanlara ait bir, yani alındıktan sonra öncesine bir ait bir zaman diliminde olmuş. Bu anekdotu da düşelim. Şimdi çıkalım bir. Buradan sonra yine kalenin kulelerine doğru devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda geldik yukarıya doğru. Burada da bir heykel var. Tanrı'ya benzeyen. Yani o zamanların tanrılarını az çok internette falan orada burada görmüşsünüzdür. Onlara benziyor. Şimdi devam edelim. Burada yine bizleri karşılayan eserler var. Hani biraz daha ileride zaten yine kapalı bir e, su altı müzemizin asıl kısmını oluşturan yerleri görüntüleyeceğiz. Yani buraya geldiğiniz zaman yani aklınızda bulunsun. Yani illaki bu eserleri inceleyin. Çünkü hani insanlar genelde buranın manzarasına kapılıp fazla vakit bulamıyor. Ama yani benden size bir tavsiye arkadaşlar. Yani mutlaka şu gördüğünüz eserleri inceleyin. Hani şu aslan mesela benim çok hoşuma gidiyor. Yani aşırı güzel. Yani ben beğeniyorum açıkçası böyle şeyleri. Siz de bilmiyorum. Hani siz de yorumlarda belirtin. Burada yine sütunlar var. Roma sütunlarına benzetiyorum. Zaten hani onlarla aynı yapıdalar denilebilir. Çeşitli sütunlar var. Hani bu tarafa geçtiğimde şöyle bize Hazreti Meryem'e benzetiyorum ama yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Bilenleriniz vardır belki. Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Burada öküz başına benzeyen, koç başına benzeyen bir sütun var. Hani çoğu zaten denizden falan çıkartılmış veyahut da öyle yerlerden. Hani burada insan figürleri rastlamak daha mümkün arkadaşlar. Hani burada işte bir aileye görünüyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde bazı şeyler var.
Hani şöyle bir yazılar olan şeyleri de göstereyim. Aranızda Yunanca bilen varsa, bilenler varsa onlar için. Yani açıkçası yani iki kültür birbirinden çok fazla etkilenmiş. Hani buraya bir Yunan geldiği zaman hiç yabancılık çekmez. Ama aynı şekilde hani bir Türk de o tarafa gittiği zaman işte oradaki İslami şeyler olsun, Türk kültürüne ait şeyler olsun, onların da yabancı çekileceğini düşünmüyorum. Hani iki toplum arasında güzel bir bağ oluşmuş bence. Hani burada bunların bulunması, işte oralardaki bizim bizim kültürümüze ait olan yapılar. Görüyorsunuz yazıları. Yani bu tarz kültürel etkileşimlerin bulunduğu yerlerde e, sizlere video hazırlamak gerçekten çok güzel. Böyle şansları sizler de buldukça aslında değerlendirebilirsiniz. Gidip görebilirsiniz. Gerçekten pişman olacağınız şeyler değil. Yani herkesin yapmasını e, açıkçası isterim. Bunun dışında e, sizlere şimdi ileride zaten hani kuleye benzeyen yapılar var. Oralarda bir e, gösterme yapacağız. Ve hani kanal hakkında da bazı bilgiler gelecek ama hani çok fazla da bu videoyu bölmek istemiyorum açıkçası. Çünkü e, burada asıl amacımız kaleyi sizlere tanıtmak, kalenin e, kültürel özelliklerinden bahsetmek. Ama bir sonraki videomuzda da yani kanalımızla alakalı işte merak edilenler, işte ayrıntılar, e, işte kişisel kimliğimden falan bahsedeceğiz. Ama bu videoda sadece dediğim gibi çoğunlukta olan şey, istediğim şey kale. O yüzden fazla kesmeyelim. Şimdi devam ediyoruz yukarılardan. Arkadaşlar şu anda gerçekten çok şanslıyız çünkü burası açık değildi. Ee, şu an gerçekten ben de sizle ilk defa göreceğim burayı. Hani daha önce evet kaleye geldim ama bu kısım hiç açık olmadı. Yani ilk defa bugün sizlerle ben de göreceğim. Şimdi burada zaten çeşitli batıkları etraflıca gösterdik ama hani bu gördüğümüz yer, bu mekanda daha ayrıntılı bir şekilde şeyler göreceğiz. Şimdi gelelim şöyle gösterelim. Yani burada yine canlandırılmış bazı şeyler. Burada işte dalgıçlar falan filan var. Burada değişik bir maket var ama asıl detayı şimdi birazdan bombayı göstereceğiz. Yine böyle bu tarafları sizlere iyice çekiyoruz. Canlandırmaları gördünüz. Burada da işte asıl gerçek olanlar var. Şu an önümüzde gördüğümüz yer Tamamıyla gerçek batık arkadaşlar, orijinal. Gerçekten hani büyüleyici bir yapısı var. Yani yaşanmışlıklarla dolu. Alttaki işte tahtalardan tutun da işte şurada gördüğünüz e, okkavamsı şeylerden anlayabilirsiniz. Aşağıya da ineceğiz ama sizlere özellikle şuradaki süngerci kıyafeti göstermek istiyorum. Çünkü Bodrum'da gerçekten kültürel bir şey olarak ne var derseniz süngercilik diyebiliriz. Çok eski zamanlardan beri yapılan bir meslek. Hani şu an gördüğünüz şu orijinal kıyafet arkadaşlar. Hani burada bir hançer benzeri bir bıçak var, fener var. Ama hani astronota benzer bir işte sanki NASA'dan bir astronot yani gerçekten aşırı e, egzotik bir havası var. Burada yine bronzdan olduğunu düşünüyorum. Helenistik dönemden kalma bir e, heykel var. Şimdi aşağıya doğru gelelim. Sizlere aşağıyı da gösterelim. Yani gerçekten ilk defa gelen birisi için burası aşırı güzel. Yani bayağı uzun zamandır buralara gelmiyordum ama burası da zaten yeni açılmış. Şu an yani şu batığı bile görmek açıkçası arkadaşlar beni böyle bir huzur verdi, nasıl diyeyim. Değişik bir e, havası var. Şimdi oraları da sizlere gösteriyoruz. Hani içinde görürseniz zaten sandıkların içerisinde hani çeşitli değerli taşlar var. Eski zamanlarda oldu. Evet, aşağıya geldik arkadaşlar şu anda. Aşağıya geldik. Sizlerle beraber şimdi burada olan şeyleri benle beraber sizlerle inceleyeceğim. Yorumlamalarda bulunacağız. Burada yine kimden yapıldığını düşündüğüm çeşitli kaplar, kap, kapçaklar var. Yine burada da aynı şekilde. Ama burada aslında bir asıl cezbeden bu battıktan sonra buradaki şeyler. Burada bir kılıç kablosu var. Ee, yani Bulgaristan'da üretilmiş olabileceğini düşünüyorum. Ee, gerçekten güzel bir yapı. Hint eli değmiş gibi. Burada yine aletleri görebilirsiniz. Ee, balta, çekiç tarzında şeyler var kılıçların yanında. Yine burada zıpkın görebilirsiniz. Eski dönemlerden kalma gerçekten e, bayağı havalı gözüküyor. Tam kelimenin anlamıyla.
Yine burada bronzlardan e, bahsediyoruz. Görebilirsiniz. Şurada değişik kutu biçimi asma kilit var. Eski zamanlarda yine. Burada yine sikkeler var. Eski zamanlara ait. Bunları da görebilirsiniz. Burada yine hani size burayı anlatan rehber niteliğinde bir video var. Burada aydınlatılmış bazı şeyler görebiliyorsunuz. Yine burada da aynı şekilde. Yani arkadaşlar burası yani hakikaten gezilip görülmesi gereken bir yer. Eğer Bodrum'a gelirseniz yani ben gezmeniz gereken ilk yeri kesinlikle buraya yazarım. Çünkü hani burada Bodrum hakkında aşırı derecede fikir sahibi olabilirsiniz. Batı'yı da yani gerçekten görmek bayağı iyi oldu. Şimdi sizlerle diğer bölümlere devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sualtı eserlerini incelemeye devam ediyoruz. Burada diğer taraftaki bölümdeyiz. Kantarı görüyorsunuz arkadaşlar, eski zamanlardan kalma. Yani aşırı derecede turist var, onu söyleyeyim. Hani şu anda biz bugün iki Nisan'dayız ama yani ona rağmen sanki bir yaz sezonu gibi turist çekiyor burası. Burada işte yine e, gemi mutfağına ait eserleri görüyorsunuz. Mutfak gereçlerini. Burada bir batığa ait yine bir maket var. Burada bir tunç buhurdanlık var. Aşağıda da şöyle bir tünel benzeri bir yapı var. Buraya geldiğimizde yine bir kantar var. Tabii daha ona göre küçük. Yine burada turistleri görüyorsunuz. Burası böyle arkadaşlar. Diğer bölümlere devam ediyoruz. Evet, şu anda kalenin diğer kulelerine doğru gitmeden gördüğümüz, yani geldiğimiz bir meydan burası. Yine çeşitli eserler var. Bunları sizlerle inceleyeceğiz. Burada hemen yeni bir sütun var. İşte yine Hazreti Meryem ve Hazreti İsa'yı tasvir ettiğini düşündüğüm heykelcik benzeri şeyler var. Yani sütunlar var. Burada yine çeşitli amblemler içeren sütunlar var. Bunları zaten çokça görebiliyoruz. Hani biraz daha işte sizlerle görmediğimiz şeyleri göstermek istiyorum. İşte bu tarafta daha fazla e, insan heykellerine, e, daha doğrusu yarım kalmış ama rastlıyoruz. Yani anlıyorsunuz aslında, kafanızda kurabiliyorsunuz yani gerisini. İşte mesela bunun sadece kafası yok. Böyle şeyleri görüyoruz. Bu tarafta da yine aynı şeyler var. Bunları göstermiştik. Şuradan devam edelim. Burada aslında bir batık şeyi var. Oraya gireceğiz. Bakacağız. Onu da göstermiş olalım sizlere.
Bakın arkadaşlar, şurada da hemen bir misafirimiz var. Daha doğrusu biz onun misafiriz ama görüyorsunuz arkadaşlar kaplumbağayı. O da burada kültürel mirası ortak geziyor. Burada yine eserleri görüyoruz. Aslan kuş tarzı şeyler var arkadaşlar. Buradaki figürlerde görebiliyorsunuz. Burada yine bilgi amaçlı bir belgesel var. Bu tarafta yine mortarlar var. Turistler yine burada da görünüyor. Şöyle statü diyen heykeller var. Burası da böyle arkadaşlar. Diğer bölümlere geçebiliriz. Şu anda üçüncü avluya geldik. Üçüncü avluda bizi bekleyen şeyleri sizlere göstereceğim. İşte burada çeşitli taşlar var. Gördüğünüz üzere. Sonrasında e, şurada hemen değişik bir figüran var. Şöyle biraz merdivenden inersek yakından şöyle bir göstereyim. Değişik bir şey. Hani elinde de bayrak var galiba, kalenin komutanı olabilir veyahut da başka bir önemli bir şahsiyeti diye, diye düşünüyorum. Burada yine bizi bir müze bekliyor. Bunu da ilk defa sizlerle şimdi inceliyorum. Daha önce yoktu, yeni açıldı. Zaten bu yüzden de bu videoyu şimdi yapıyoruz. Yani tüm yenilikleriyle kaleyi sizlere e, son e, en fresh, taze şu an haliyle göstermek için. Burada yine görüyorsunuz arkadaşlar kaseleri. Merdivenlerden yavaş yavaş inelim. Burada yine kaseler, çeşitli eserler bulunuyor. Bakır disk görüyorsunuz. Yine burada aynı şekilde eşyalar var. Burada yine çeşitli tablet üzerine yapılmış işlemeli bazı eserler. Hemen batığımıza doğru yine gidelim. Burada yine bir batık görüyorsunuz. Aşağısı da şöyle. Öyle. Buranın ilerisinde yine böyle eserler görüyoruz. Hani gerçekten bu yeni eklenen bölümlerle beraber kalenin ortamı tamamen on numara olmuş. Yani burada da terazi ağırlığı takımlarını görüyoruz. Bronz keskiler var. Hani şurada gördüğünüz <laughs> Maserati sembolüne benzeyen e, Poseidon'un hani o kılıcı vardır ya, o daha doğrusu mızrağı, mızrak. Ona andırıyor. Taş kürsü topuzu var. Bronz kılıçlar falan görüyorsunuz. Yani burası benim dikkatimi çekti açıkçası. Kalay maşrapa. Kuşbaşı şeklindeki fayans gerçekten yani hoş bir sanat eseri. Yine hurda gümüşleri görüyorsunuz. Burası da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ileri gideceğiz ve en son sizlere kalenin en tepesini göstereceğiz. Arkadaşlar burada da altın eserler var. Onları da sizlere göstereyim. Yani onları da atlamayalım. Hani diğer altınlar geçici olarak İstanbul Havalimanı'nda sergileniyormuş. Böyle yaklaştıralım. Hani bunları da görmüş olun. Evet arkadaşlar, kalenin son bölümüne geldik. Burada sizlere şöyle gösterelim. Amblemleri, yine yaya yazıları. Onları da görün. Şimdi içeride çeşitli bölümler var. Yani ilk önce sizlere aşağıdan gösterelim. Hemen girişte sağda erken Tunç Çağı nekropolleri. Şöyle giriş yapalım. Burada arkadaşlar hayvan kafatasına benzer bir keçi boynuzuna benzer bir canlının kafatası var. Burada yine çeşitli eserleri görüyorsunuz. Bu tarafta yine kap kaçaklar bizi görüyorsunuz. Burada. Burada evcil köpek. Evet arkadaşlar. Onu görüyorsunuz. Yani insanlar o inanca göre hani beraber gömüldükleri için muhtemelen bunlar da onlarla beraber bulmuşlardır diye tahmin ediyorum. Hani çünkü eski inanışlarda ahiret inancı olan çok fazla uygarlıklar vardı. Muhtemelen onlardan bir tanesidir. Burası İtalyan Kulesi'ydi. Şimdi Fransız Kulesi'ne girelim. Burası da Müskevit Nekropolü. Fransız Kulesi'nde de yine böyle kapkaçaklar görüyorsunuz. Miken seramik kapları. Bunları burada görünüyor. Yine hançer tarzı şeyler var. Burada ve yine görüyorsunuz mataraları. Burada yine kazı çalışmalarında bulunmuş insan kalıntıları var. Şu kirpi benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Gerçekten bayağı güzel. Şurada şu mercekle göstermek istediğim bir şey var. Şöyle. Bilmiyorum ne kadar görülecek ama gerçekten işlemesi harika. Onu gösterelim. Burası da Fransız Kulesi'ydi. Gezdik, gördük. Şimdi diğer tarafa doğru geçiş yapacağız.
Şöyle şöyle aydınlığa doğru. Bundan önce bir tabii Halikarnas Nekropolü var. Oraya geleceğiz.
Buraya gir de ben de açılayım.
Direktifimizi de aldık. Ee, <laughs> burada çift kutlu kaplar vesaire. Yine kaplar bizi karşılıyor. Yine burada da pelikeler var. Görüyorsunuz. Burada yine güzel eserler göstermek istiyorum sizlere. Stadyum bileti var. Yeşilli süsler var. Gördüğünüz üzere. Burada da yine aynı şekilde. Şimdi devam edelim. Şimdi bir dışarı çıkacağız. Orada da Kariyalı Prenses'i göreceğiz. Etrafı da aslında biraz göstereyim. Burada zaten gösterdik ama bir de bu açıdan bakın. Şöyle görüyorsunuz kalenin içini de. Yelkenleri de gösterdik yine. Burada Kariyalı Prenses'in müzesini girdik. Burası da yine çok önemli bir bölüm. Burada kendisinin balmum heykeli var. Şöyle gösterelim. Bu şekilde heykeli var. Yine bir testi var. Burada da kendisinin gerçek mezarı, light'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Karyalı Prenses'in light'ı burada. Burası da bu şekilde. Tacını da sizlere gösterelim. Gerçekten hani Sezar'a anımsatan, Roma kültürünü anımsatan bir taç. Burada da yine altından bileklikler var. Şöyle bir kolyesi var. Burayı da gösterdiğimize göre dışarıya çıkıp en yukarıya doğru gidelim. Şurada bu Gaziantep'teki hani bulunan eserlere benzeten bir eser var. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Evet, son olarak şuradaki sergiyi de sizlere göstereyim arkadaşlar. Edessa sergisi.
Şöyle girelim. Evet. Burada şöyle bir çift göz var. Athena kutsal alanına ele geçirilmiş milattan önce beşinci ve dördüncü yüzyıllarda. Burada işte figürler var. Kuş figürü, işte figürün başı var. Gövdesi. Yine figürler burada var. Süvari figürleri var. Bronz kılıç ve kemik kabza görüyoruz. Burada piyale var. Bronz aslan figürlerini görüyoruz. Burada yonca ağızlı oynatıyı var. Yine burada da kemik boncuklar, işte bronz bileklikleri falan görebiliyoruz. Şurada şöyle incelemeniz için mercek altında. Şurada yine altından şeyler görebiliyoruz. Yine bir heykelcik. Bu kısım böyle arkadaşlar. Yavaş yavaş sizlere son olarak etrafı göstereyim. Son olarak şöyle yelkenler işte yarışı devam ediyor. Aşağıda insanlar falan var hala. Şöyle işte Bodrum. Burası yani böyle. Yani bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalımıza abone olarak ve hani bu videoyu beğenerek de bana destek olabilirsiniz. Ee, bundan sonra ne gibi işte içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Onları okuyacağım, değerlendiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve yine bana yardımcı olduğu için arkadaşım Furkan'a da teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Hoşça kalın. Tekrardan hayırlı Ramazanlar. Kendinize iyi bakın.